Kahramanmaraş'ın evladı, yedi güzel adamdan biri merhum Erdem Bayazıt abimizdi. Erdem abiyi dinleyelim. Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir. Sevdi mi cennet. Eller bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışığı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. Evet, kızdı mı cehennem, sevdi mi cennet kesilen koca yürekli tüm edelere kuruluşundan itibaren AK Parti'yi bağrına basan, AK Parti'yi destekleyen tüm kardeşlerime şahsım, teşkilatım adına teşekkür ediyorum.